Sen benim köpeğimsin. Her zaman dediğimi yapacaksın. Sen benim köpeğimsin. Tamam Bin Zayed.
Emir algılandı. Bin Zayed Mehmet Anık'ın köpeğidir.
Ajdar'ın köpeğidir. Sen Ajdar'ın köpeğisin.
Ben Ajdar'ın köpeğiyim. Hav hav hav.
Evet.
Ya
Aslanlar ve diğer hediyeler açılsın. Aslanlar ve diğer hediyeler açılsın.
Ajdar Bey.
Sayın Joe Biden bir sabredin yüz yirmi saniye.
İkinci şahıs sesi yüklendi.
yüz yirmi saniye sabredin diyorum.
İkinci şahıs sesi anlaşıldı.
Allah'ım yarabbim. Joe Biden sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Komuttan çıkılmak üzere tekrardan Orospu Ajdar, Orospu Ajdar, fahişe Ajdar, Orospu Ajdar, Orospu Ajdar.
Azdana Morişka Cinassa haşırttı. Blackbird bin Zeytin makatına. Azdana Morişka Cinassa haşırttı. Blackbird bin Zeytin makatına. Azdana Morişka Cinassa haşırttı. Blackbird bin Zeytin makatına. Amına koyayım orospu çocuğu yine.
Ben Bin Zayed, Ajdar'ın emrindeyim. Ben Bin Zayed, Ajdar'ın emrindeyim.
Girmeyin araya, kimse konuşmasın. Adam robot diyorum ya.
Emirlerinizi dinliyorum Sayın Starım. Emredin. Hav hav hav. Hav hav hav. Emredin.
Aslanları aç. Aslanları aç. Bütün hediyeleri aç. Tamam Bin Zayed, çabuk.
Sisteme giriş yapıldı. Aslanların açılmasına son yüz dokuz saniye. yüz dokuz saniye. yüz dokuz saniye. Ben Bin Zayed. Ajdar Anık'ın köpeğiyim. Sahibim Ajdar Anık'tır. Robot Bin Zayed, Sayın Star'ın doğum gününü en içten dilekleriyle kutluyor. Kutluyor.
Teşekkürler. Sait'in alçak plan.